Ben arkadaş da gelir benden.
Evet hocam.
Arabamla gidiyorum.
Dinliyorum hocam seni.
Sakarya Caddesi'nin orada dershaneler falan var.
Heh.
Ona yakın doktor zaten. Doktordan çıktıktan sonra karnımızı doyuralım dedik.
Hı.
Bir tane ızgaracı var.
Evet.
Bize girdik döner yiyelim.
Heh.
Vallahi adam bir döner kesiyor, telefon geliyor şimdi.
Nerede bu hocam?
Ankara'nın Sakarya orada.
Ankara'da.
Ankara'da ya bir de üstüne tereyağı dökünce lezzetli oluyor. Urfa, o da Güneydoğu'dan gelmişler tabii.
<laughs>
Ondan sonra yedik, bozuk da arkadan bir de mırra veriyor.
Mırra ne diyor hocam? Mırra.
Kahvenin içerisi ya. Sen bilmiyor musun?
Ben vallahi bilmiyorum mırra ne falan diye.
Kahveyi iyice kaynatıyorlar.
<laughs>
İncene koyuyorlar, bir yudum da içiyorsun. Az zaten. Ona mırra diyorlar.
Mırra.
Ondan sonra ertesi gün gazetelerde çıktı. Bufalo etiymiş. Ankara'da bufalo eti satılıyor.
Bufalo eti. <laughs>
Sakarya
Ankara'da bufalo eti satıyorlar. Yıl kaç?
2002 mi falan ya.
2002'de.
Ha, o civar.
Peki bu sizin yediğiniz bu eşek eti hangi yıldı?
O çok eski ya. O 68, 68 mi 69 mu o? Ciğer.
Eşeğin ciğerini yediniz. <laughs> Ne yapıyormuştu amca? Köfteye tükürük mü yapıyormuş? <laughs>
Yapıyorlar. Gitmeyin oraya. Halbuki adam güzel köfte yapıyor, temiz.
Hem gitmeyin diyor, köfte yemeyin diyor, tükürük yapıyor diyor.
Ya ciğer sat, ciğer vallahi.
Hem de ciğeri eşek ciğeri satıyor. <laughs>
O Ankara'da dedik ki döner, o döner ne döner demek ki.
Ankara'da.
Ya dönerdi de o kadar büyük olmaz da baktım böyle yaprak gibi geliyor tam yaprak döner. Dedik bu herhalde çıktı gazetelerde. Yeter abi dur. Biz bu kola eti yedik bu sefer. Herhalde öyle diyor. Ben de diyor.
Okuyor muydun hocam?
Yok ya burada öğretmenim ya taş kırdırmaya gidiyor.
Taş ne?
Taş, böbrek taşı.
Ankara'ya hastaneye gidiyordum.
Özele gidiyorum işte kırdırmaya.
<laughs>
Yani şeyler çok.
Hatıralar çok.
Hatıralar çok ya millet. Ya Türkiye'de kontrol yok ki şimdi de neler yediğimizi biliyoruz.
Vallahi bilmiyorum hocam. Türkiye'de kontrol <laughs>
Eskiden yine çıkıyordu. Şimdi hiç kontrol yok. Ne oldu demek.
yapıyor adam, satıyor ama ucuzlukta.
Ya abi ne yapıp satıyorsa. Ya burada bile Kıymanın içine dalak, akciğer, abi kıyıp koyuyorlar ya kıymanı.
<laughs> Heh.
Adam ben çalıştım diyor ya böyle kullanıyorlar diyor. Hem de tanışıyor. Sakın açıktan şey almayın kıyma diyor.
Peki hocam bu kıymanın içine dalak atıyor, ciğer atıyor da kırmızı olsun diye atıyor da bu adamlar cennete mi gidiyor, cehenneme mi gidiyor?
Kırmızı olsun diyor. Hem de hacı.
Hacı. <laughs>
Hacı. Ya cennet cehennem umuruna mı ya?
Ama cennetin kapısını açacaktı Sinan abi.
Tayyip açacak. Tayyip açacak.
Sinan Oğan açacaktı cennetin kapısını.
Tayyip açacak. Cennet cehennemin dam olduğuna inansa Tayyip bunları yapar mı?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Yapmaz.
Çok fena. Arkadaşlar çok fena. Vallahi.
Ya, ya daha neler yedik kim bilir ya.
Ben bir gün domates aldım. Öyle domates yok ya. Yani yarısını yedim, yarısını attım yani. Niye bunu 14 liraya 15 liraya satıyorsun ki o zaman?
Ya
<laughs>
yani şeydir ya.
Bedava ver, herkes yesin.
Aha.
Telefon bile korktu bizden vallahi.
Ya gel tabii ya.
Düştü.
Kedinin bağırmasından korktu o.
<laughs> Ne yapacağız arkadaşlar?
Yalnız Bolu'da öğrenciyken
<laughs> Yıl
67, 68, 69
Bolu'da.
paramız olduğu zaman bazen dışarı Bolu'da çok güzel yemek yapıyorlar.
Bolu'da. Ne yerdiniz hocam Allah aşkına Bolu'da ne yerdiniz?
Ya git lokanta ne o anda hoşuma gidiyorsa mesela patlıcan oturtma derler, ya hakikaten her yemekleri güzel.
Musakka. Bolu'da. Lokantada ha?
Lokantada ya öğrenciyken memleketten gelmişiz, biraz para var. O arada dışarıda yerdik. Halbuki okulun yemeği çok iyiydi de. Demek ki dışarıya oturuyor. Okulun yemeği çok güzeldi.
Ama bizim çocuklar şimdiki yurtlarda, KYK yurtlarında kaldığı zaman onların yemeklerini pek beğenmiyorlar hocam.
Ya beğenmezler.
Pek pişiyor pişmiyor baba falan diyorlar da ondan diyorum.
Bak İzmir İnciraltı yurdu kocaman yurt. 11 ülkeden öğrenci varmış. Biz burada geziye gittik de erkek öğrenciler orada yattık. Güzel yurt. Ama bu binanın altında senin ailece çalışıyorsun. Şu binanın altı benim, şu tek kişiye vermemişler. Değişik kişilere vermişler.
Restoran mı bunlar?
Tabii bildiğin lokanta öğrenci yemek.
Ha, lokanta.
Öğrenci istediği yere gidiyor yani. Şu burada değil, orada hoş. Ondan sonra Bu pezevenk var ya, her şeyi çok iyi biliyor.
<laughs> Hacı amcalar mı?
Ha. Bir kişi alıyor. Benim oğlan gitti, biraz kaldı. Buraya geldi, anası karnıyarık pişirmiş. Ya diyor, orada karnıyarık pişirdi, içinde kıyma yok diyor. Bol bol soğan diyor. Soğan demek ucuzdu o zaman. Dedim mikroskop takıp kıyma mı arıyorduk? Vallahi hiç yok. Bir de 5,5 lira yapmışlar. Yani tek kişinin özelleştirmenin bak, rekabet olunca mecburen iyi çıkarıyor insan burada. Ben orada mecburen iyi çıkarıyorum.
Yani peki bu insanları kandırmak, onların ne bileyim yediğinden içtiğinden kasmak falan iyi mi oluyor yani?
Ya bize göre iyi olmuyor, onlara göre iyi.
Yani mutlu mu oluyor insanlar ya?
Tabii mutluluğu, para kazanıyor, gazı katıyor.
Geçiriyorum diyor yani.
Tabii. O öyle yapıyorum diyor. Gene bugün hallettim, satışım iyi diyor.
Yani 50 lira kazanacakken 100 lira kazandım diyor.
Ya tabii ya.
Kıyma koymadım 100 lira kazandım diyor. Kıyma koydum diyor 50 lira kazandım diyor.
<laughs> Ya kıyma, soğan ucuz olunca bol bol şunu.
<laughs>
Aha ben de gel şunu benim
Islanmış vallahi. <laughs>
ıslandı. Adam hiç para kazan. Para seviyor işi. Hakikaten epey ıslanmışız ya.
Savaş Bey merhaba. Merhaba abi, hoş geldin. Nasılsınız, iyisiniz?
Islandı hocam valla. Mayasır olur valla.
Seni güldüreceğiz diye.
Dinlemiyor ki hocam.
Seni güldüreceğiz diye orayı şimşek ıslanmış.
Ben sana dedim hocam koltuk ıslak. Islanır, ıslanır dedim. Mayasır olur dedim. <laughs> En azından balığa malığa gidiyoruz. Burada video çekiyoruz. Ne yapalım hocam?
İlk zaman kuru geldi ama konuşurken dalmışız.
Tabii kalça büyük olunca oturunca
Ya 50 tane Polatlı zabıta var. Bunlar
Denetleme yapmıyorlar ki.
Bir tane yanına da bir sağlıkçı da vardı. Sağlıkçı alsalar bir denetlense var ya ne pislikler çıkar ya. Sonra bırak onu hijyenik mi?
Ya dün ben geçen gün gittim hocam, bir tane patlıcanlı içli alayım dedim. İçli ya, içli yiyeceğim. Karnım canım çekmiş. 15 milyon para verdim. İçinde ne patlıcan var ne patates var hocam.
Ya
Yani sen 15 liraya alıyorsun patlıcan diye içliyi satıyorsun da yani yapmayın yani.
ya işte ya
Bir tane patlıcan koysa 3 liraya denk gelir ya.
ya o dünyanın
Bir tane patlıcan 3 liraya denk gelir ya. 15 lira alıyorsun, 2 lira da pişirmeye çık. 10 lira kere ediyorsun, cebine koyuyorsun. Patlıcan koymuyorsun içine ya.
öbür Tatar bir arkadaş var. O her akşam içer. Yani fazla içmez.
Rakı mı?
İki tane büyük rakı aldım diyor şeyden. Sanayide varmış bir şey.
Tekel mı?
Ha, sen tanırsın da o
Vardır, vardır.
Ya bir bira satılıyor diyor. Bir bira dedim sanayiciler yoruluyor beyinler akşam gelip içerler. Bir de düğün salonları varmış orada.
Var var. Düğün salonunda var.
Düğün salonunda da saklı içiyordu. Hep bira içiyorlar. Dedim ya Nazmi rakıyı nasıl içsin adam?
<laughs>
<laughs> 500'den aşağı rakı yok. 500 aldım diyorsa 500 küsür almış. İki tanesine 1000 küsür vermiş. Yani. Bunu bira gibi basitçe de içilmez.
İçilmez hocam.
Adam ne yapsın dedim. Zaten bira içenler de şeyler. Ayaküstü işçiler.
He. Vurup geçenler.
Ya ne yapsın? Sigarayla migarayla içiyor işte. Yahut biraz fıstık alıyor.
He.
Rakı öyle değil ki. Rakı içemezsin. İçilir de iki duble suyla muyla içersin. Ama rakı eşsiz oldu mu içilmez. Şurada düşürür adamı.
Vallahi 2 dakikada yerle bir eder.
Bayıltır. Efe benim dersen hiç Efe olma.
Ay, ay.
Onun için yani sadece Polatlı değil, Türkiye'nin neresine giderseniz esnaf lokantaları belki farklıdır. Çünkü tanıdıkları gelir ya.
Ama hocam ya ne bileyim bilmiyorum ki ya.
Ya bizde bizim
Her şeyi almış başını gitmiş zaten.
çocukluğumuzda bizde birisi var komik. Lokantaya sormuş adam. Artan yemekleri ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Türlü yapıyoruz demiş.
Doğru söylüyormuş. <laughs> Ya onun yarın satıyor türlü diye. Hı.
Yine lokantalarda en yiyecek şey yine pide. Hem ucuz hem şeysi ortaya çıkar.
Hocam bir tane pideyi veriyorlar 40, 70, 80 liraya ya.
Tabii, tabii canım. Vay.
Yani para kazanmak kolay mı Allah aşkına?
Bunun içi hep su doluymuş ya.
Adam bekar adam olsa hadi sabah kahvaltı yaptı, iki tane yumurta kırdı, bir tane yumurta kırdı yedi. E tamam.
Ya her gün yumurta.
Öğlen yemedi. Öğlen yemedi. Akşam canı pide, yani canı bir şey çekti gitti, hadi pide yiyeyim dedi.
Ya iki öğün yediğini çünkü.
100 lira hocam.
Tabii gelir.
Abi ne yaptın?
İyiyim.
Ne kadar benim borcum?
Ne bu, 20 lira vereceksin yetecek.
Ne video ne?
Video çekiyorum evet.
Ne videosu?
Nasıl video? Seks videosu oğlum. Defolun gidin oğlum manyaklar.
Ben gidiyorum ya.
Bir daha gelmeyin lan.
Tamam.
Onları da kovduk. Gelen giden yok artık.
<laughs> Ya yapabilirsen ama çok lokantacı da gidiyor. En eski Yıldırım vardı. Onlar da ayrıldılar. Bir şey var işte, dörtler var.
Ya pide yapmıyor Kasım Usta da.
Ya yapmıyor. O
Ama pahalı ya.
onun yemeği pahalıdır. Güzel yemek yaparlar.
Bak.
Var.
Hocam bir tane çorba olmuş. Paça çorbası içiyorsun, 50 liraya para veriyorsun ya. 50 lira para veriyorsun. Ya tamam para kazansınlar, istemiyorum değilim. Para kazansınlar. Tamam herkes para kazansın da. 50 lira ya, 50 lira. Hani bir de küçücük tabağa veriyorsun çorba. Bir kepçe dolduruyorsun ya. Bildiğin kepçe bir tane bir kepçe.
Kepçe.
Bir kepçe su atıyorsun.
İçinde
Yani biraz böyle büyük olsa da yani doldurduğun zaman adam en azından yediği ekmeğe ya da yediği paçaya çorbasına değse ya. Yemin ediyorum çorba içiyorum. Sabah saat 7'de 7.30'da çorba içiyorum. Saat 9.30 karnım acıkıyor. Bir tane ekmek yiyorum ya.
çorbayla doymaz, tok tutmaz ki. Geçen sene yine bir doktora gittim. Tahlilden sonra çıktım. Dört yolda çorba içeyim dedi. O merkezde petrolde olan çok pahalı.
Şelde.
Bak, karşıda bir köşede olan var.
Biliyorum.
Gittim, paça yok dedi ya. Ne paça içeceksin dedi. Paçayı yaparken görsen içmezsin dedi. Mercimek vereyim ya. Mercimeği satamadı mı ne yaptı? Ta şu çaydanlık dolusu çorba getirdi.
<laughs>
Bir de benim öğrenci şu Migros'un karşısında oturuyor. O çıktı kamyoncu. Parayı da o ödedi.
Ha.
Hocam dedi ne yediyse yiyecekse onları al.
Yani mercimek
Yani mercimek bitmiyor ki. Bir de mercimek şey yapmamış. O şöyle blenderden mi, rendeden mi geçirmemiş.
rendelememiş mercimek. Geçirmemiş yani.
Yedim yedim bitmiyor ki. Demek ki satılmadı bize.
Ay.
Bir de Gambur Memo geldi o ara. Şoförlük yapan Gambur Memo'yu biliyorsun.
Evet.
Trafikçiler bunun şoförü yok bu arabanın derler işte. Hiç peşinden gitmeyelim. Memo görünmez.
<laughs> Ay ay.
Ya işte yani yemek iyi yerde yedin mi diğerlerin ikisini ikiye katlıyor aşağı yukarı. Eskiden burada yayla lokantası vardı. Sen bilir misin tam merkezde.
Biliyorum biliyorum.
Hem de içkiliydi. İçkili de yemek orada yerdik. Adamın çorbası her şey güzel ama piyasada çok üstündü.
Evet.
Ama işte daha
Ne yaptın Eymen? Hallettin mi? Montun burada biliyorsun. Hadi al burada.
dediğin gibi köfte, Nusret, nesine yarısı ekmek zaten. Yarısı ekmek kıymanın.
Ay çok fena. Aldın mı? Hırkanı da aldın mı? İyi bakalım tamam. Hadi görüşürüz.
Sonra Savaş oraya 4 yola gittiğim zaman 3-4 senedir orada.
Ben de
Orada oturuyorum de rengi bana
bakıyorum.
bakıyor. Irak'ta mıyım? Suriye'de miyim? Afganistan'da mıyım? Ya Polat çok berbat.
Belli değil değil mi?
Polat çok berbat olmuş ya. Polat'ın bünyesi tamamen bozulmuş. Bir de sakallılar çoğaldı ki.
Ben karışmıyorum artık hiçbir şeye.
<laughs> Ya zaten nesine karışacak? Onlar IŞİD gibi adamlar.
Vallahi karışmıyorum hocam, artık hiçbir şeye karışmıyorum ben.
IŞİD gibi adamlar. Adamı keserler gece.
Allah vatanımıza, milletimize zarar ziyan vermesin.
Hayırlı bir cumhurbaşkanı verdi, öyle mi?
Ne yapayım hocam?
Benim öğrenci var orada tamirci. Televizyon tamircisi. Biraz yürüdüm onun dükkanına oturdum. Lan Mustafa Global Haber golü. Burayı ne açtı? Tamir ettiğinde bura açık kaldı. Ya haberler. Lan bunun haberleri hep yalandan dedi.
<laughs>
Gülüyor.
Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray şampiyonum Cimbom bom. Allah, hocam vallahi şu 2022-2023 sezonunda ben Galatasaraylıyım. 6 yaşından beri. Galatasaray şampiyon oldu ya. Ben ona seviniyorum hocam.
Ya şampiyon Fener göz göre göre kaçırdı Beşiktaş'ta.
Boş ver. Ben anlamam. Transfer yapacaklardı.
Tabii canım.
2 tane daha transfer alacaklardı.
Ya o yeni bir Icardi diye birisini almışlar. Her maçta gol atıyor ya.
Icardi atacak tabii. Fenerbahçe'de de Arda var.
Ha?
Arda var. Çocuk bugün 2 tane asist yaptı ya.
Ya adam
O asistler kolay mı hocam? Ayağın dışıyla 2 tane pas verdi. Arda bir gün yaptığı o verdiği paslar gol olsa Arda 7 tane asist yapardı.
Fenerbahçe'nin Arda ya Fenerbahçe'nin bana göre futbolda anlamı yok ya.
Fenerbahçeli Arda. Daha kaç yaşında? 17 yaşında hocam.
Hep Valencia gol atsın diye.
Ya Valencia gol atsın diye değil hocam.
Yok. Hep ona çalışıyorlar. Baso'yu
Ama forvet şimdi atacak tabii de. Batshuayi.
Baso'yu mı neyse.
Batshuayi. He.
Mesela o da iyi golcü.
Ya iyi ya yok.
Adama çalışan yok ki. Fenerbahçe'nin savunması gedik veriyor.
Ya yok. Hayır hayır. Ben anlamam.
Arda
Arda'yı alacak. Galatasaray alacak. Bu sene Arda'yı alacak ya.
Arda'yı çok alan olur da
Yo yo 5 milyon euroyu verecek alacak.
Arda'yı sakatlamasa.
Yo Arda harika harika harbiden iyi topçu, 100 milyon euroya gitti satar Galatasaray'da.
Ya çok, çok pahalıya gider o. Fenerbahçe kolay kolay
O Arda'yı alacak tek takım var. O da Manchester United.
ya ama ondan alır ya. O adamlar Türk parasına geldiği para değil ki.
Ama Arda'ya verirler hocam. Ve verirler yani.
Verirler tabii canım.
Çünkü Arsenal da alabilir.
Ya 18 yaşına yeni girdi.
Çok iyi topçu.
Sonra iyi topçu.
İyi topçu ya.
Ve bundan
Ya harika çocuk. 2 tane ayağın dışıyla, 3 tane 4 tane ayağın dışıyla top attı.
15
Valencia'ya bir top verdi. Ayağın dışıyla, sol ayağın dışıyla bir top attı şöyle.
hangi takım olsun 15 yıl ekmeğini yer ya sakatlık olmasın.
Ya 20'den 35'e kadar aynı takımda oynar ya.
Tabii oynar. Sonra oynadıkça ustalaşacak.
Tabii ustalaşacak tabii. Profesyonellecek. Yani iyi olacak. Kafası, zekası ver çocuğun, akıllı çocuklar ya. Futbolu bilen çocuk okuyacak abi.
Zaten futbol zekası olacak bir adam. Olmasa
Ya bir adamla futbol topu oynayacaksa bir matematiği iyi olacak, bir de Türkçesi iyi olacak. Gerisi boş.
bizim okul müdürümüz matematikçiydi. Matematik. Okul takımı yenildiği zaman biz kudurduk biliyor musun? Yatılı olunca hep beraber çekin lan derdi.
Şeyde lise matematik kosinüs, sinüs, tanjant, kotanjantlar vardı öyle karenin.
<laughs> O ne kan ne onlar hocam?
İşte sen onları bilmezsin.
<laughs>
Onlar şeyin bak
Ne onlar?
şurayı bir şey düşün şöyle.
Evet.
Bunlar buradan gidecek şeylerin ölçüleri.
Ekran.
Bunları bilmeyen top oynamasını bilmiyor derdi.
Ya bilmez evet.
Doğru söylüyordu.
<laughs>
Çünkü onlar topa vuran adam tanjant kotanjant bilirse ona göre atar. Arda atıyor adam.
Arda iyi abi, çok iyi. Hocam çok iyi. Sen gidiyorsun herhalde.
Gideyim artık. Donumuz ıslah. Uyumayacak.
<laughs> Ne yapalım hocam?
Hadi iyi akşamlar.
Arkadaşlar sohbetimiz, muhabbetimiz buraya kadar. Kanalımıza abone olup bizi
Benim
mahrum etmeyin kendinizden. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olun, olur mu?
yemek sohbetine devam ediyoruz.
Yemek sohbeti, muhabbet bugün güzeldi. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Kanalımıza abone olun. Bugün balığa gitmedik ama bugün dükkan önünden yayın yaptık. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
İlansız gitmeyiz.
Evet gitti. <laughs>
İlan bakmaz.
Allah'a emanet hocam. Bir el sallayalım şöyle. El sallayalım. Mustafa hocam. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Şeylerim çok güzelleşmiş.
Onlar yapraklar güzel. Domateslerimiz var burada. Bu sene çok menemen yiyeceğiz burada.
Domatesin birini sökmüşüz.
Onlar kırılmış oraya. Kedi mi girmiş? Ne yapmış artık?
Ha, çişini yapmaya girmiştir.
<laughs> Yaptı, kesin yapmıştır bir şeyler. <laughs>
Hadi.
Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun. <laughs> Dükkanımıza gösterelim şöyle. O da dükkanımız bizim. Dükkan önünde sohbet muhabbet güzeldi.